Sevgili oğlaklar ve bilhassa da sevgili yükselen oğlaklar efendim, Mart 2024 yayınına hoş geldiniz. Klasik hatırlatmamı yapabilir miyim müsaadenizle? Öngörüler daima yükselen burca göre yapılır. Dolayısıyla bir yükselen oğlaksanız şu an tam olarak doğru yayındasınız. Evet sevgili yükselen oğlaklar, 20 Mart'a kadar Güneş Balık burcunda. 3. evinizde, demek ki odağınız 3. ev konularında, 3. evinde konuları bir hayli geniş olduğuna göre ben Deniz sizlere bunu örneklerle anlatacağım. Şimdi Güneş 3. evden geçiyorsa şu zihin hiç susmaz. Planlar, planlar, planlar. Kararlar, kararlar, kararlar. Zihniniz çok yoğun olur. Tabii ki 3. ev kardeşler, yakın akrabalar, yakın çevremiz, muhitimiz. Onlarla ortak gündemler, onlardan gelecek haberler. Bunu anlatır efendim. 3. ev eğitimler evi. Ya bir eğitim mi alsam, bir eğitime mi başlasam ya da bir sınava mı girsem, bunlar olabilir. 3. ev ticari faaliyetler. Onlar bir hareketlenir yahu. Yeni işler gelir, imzalar olur, bir takım planlar yapılır, değil mi? 3. ev aracımız. Belki de aracınızla ilgili bir gündeminiz olabilir. Alayım, satayım, ne bileyim belki işte kontrolü geldi, bir şey geldi, ona götüreceksiniz. Hani bununla ilgili de çalışabilir. 20 Mart itibariyle Güneş Koç burcuna girecek. Yani 4. evinize, haritanızın dip noktasına. Demek ki 20'si itibariyle odağınız 4. ev konularına, yani aile, ev, yuva konularına kayıyor. Evet efendim. 20'si itibariyle aileyle haberler, aileden gelecek haberler, onlarla ortak gündemler, onların meseleleri. Yani bu her şey olabilir. Yani bu bazen bir ailevi bir sağlık konusunu da tetikleyebilir. Hayır, ailede güzel bir haberi de ön plana çıkarabilir. Ya da efendime söyleyeyim, ne bileyim, orası aynı zamanda yaşam alanınız, eviniz, yuvanız. Belki bazılarınız diyecek taşınalım. Ya da bir mülk konusu var. Bunlarla ilgili de çalışabilir açıkçası. Ve gelelim efendim dolunayımıza. 25 Mart 2024'te bir terazi dolunayı var. Nerede terazi dolunayı? 10. evinizde değil mi? Sizlerin 10. evi terazi. Demek ki efendim 10. evinizde bir dolunay 10. ev konuları ile ilgili bir hareketlilik getirecek. Fakat bu dolunay aynı zamanda bir ay tutulması. Evet efendim. Ay tutulması 5 derece terazide 10. evinizde gerçekleşecek. Şimdi şu ay tutulmasını bir tanıyalım mı sizinle? 1. Ay tutulmaları dolunayla olur. 2. Ay tutulmaları sonlanmalar demektir.
Hayatınızda bir bitiş, bir sonlanma döngüsüne geldiniz. Bu bazen duygusal ilişkilerde de olabiliyor, bazen bambaşka konularla ilgili de olabiliyor. Ama ay tutulmaları muhakkak bir şeyi bitirir. Hoş, bunun için 25 Mart'ı da beklemeye gerek yok. Şunu da söyleyeyim. Bunun artı eksi birkaç ayı anlatır. Şu aralar burada bir sonlanma enerjisi var. Tabii ki bu sizde çok güçlü çalışıyor olabilmesi için 10. evinizde terazide 5 derece civarı artı eksi 3 derecede bir gezegeniniz olması gerekiyor. Ya da 4. evinizde karşıt evinde yine Koç'ta 5 derece civarı artı eksi 3 derecede bir gezegeniniz olması gerekiyor. O zaman bu kaçınılmaz. Ay tutulması %100 güçlü çalışır demektir. Peki 10. evde ay tutulması nelere sebebiyet verebilir? Başlayalım efendim. 1. Tabii ki kariyerle ilgili bir değişimi tetikler. Belki de artık kariyerle ilgili bir sonlanma zamanı, bir şeyler bitecek, bir şeyler değişecek. Her şey olabilir. Patronunuz gider, yöneticiniz gider, bir iş kaybı yaşayabilirsiniz, bir şeyleri sonlandırırsınız. Artık orada işiniz bitmiştir. Orada bir dönüşüm yaşanır. Ailevi konularla ilgili çalışabilir. Bir aile büyüğünüzün sağlık konusu tetiklenir. Haydi evlilik bir sınava girer falan, her şey olabilir. Burada bir bitiş var. Ama şunu unutmayalım efendim. Zemheriden ötesi bahardır. Ve nitekim ay tutulmasının peşi sıra ne gelir? Güneş tutulması gelir. O da önümüzdeki ay. Eğer bir yerde bir şey bitiyorsa, sonlanıyorsa biliniz ki orada bir başlangıç da olacaktır. Bekleyin ve görün sevgili yükselen oğlaklar. Şimdi tabii güneş tutulması önümüzdeki ay anlatacağım, şimdi değil. Fakat Jüpiter biliyorsunuz çok yakın zamanda, değil mi efendim, İkizler Burcu'na giriş yapacak. Ne güzeldir İkizler Burcu'na giriş yapması, sizler için çok verimli bir dönemi anlatıyor. Şimdi sevgili yükselen oğlaklar, Jüpiter İkizler'e Mart 2024 sonu giriş yapacak. Fakat ben bununla ilgili bir yayını hemen önümüzdeki hafta çekeceğim. Söz. Çünkü bu ikizler geçişi size iyi gelecek ve benim size güzel haberlerim var. Ve bunu bir an önce anlatmak ve bu yayını sizlerle buluşturmak istiyorum. O yüzden sizden ricam takipte kalın. O kadar çekmişken ben de isterim ki anlatayım da anlatayım. Yani siz zannediyorsunuz ki siz orada izliyorsunuz ve o kadar. Hayır efendim, hiç öyle değil. Ben farkındaysanız kameranın içine bakıyorum. Biliyorum orada biri beni dinliyor ve bunun bana verdiği heyecanı ve mutluluğu anlatamam. Bunun için size müteşekkirim. Haftaya Jüpiter İkizler yayınında görüşmek üzere.